Merhaba arkadaşlar. Buket ile Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun, uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Ben herkesin gerçekten hani gönlünden geçirdiklerinin tez vakitte gerçekleşmesini isteyerek şöyle her seferinde bu şekilde bir kapatırım. Siz de kendi yüreğinizdekine odaklanarak dinleyin isterim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra da açıyoruz ve açtıktan sonra gelen kısmında diyoruz ki sizin yüreğinizde akıtmaya çalıştığınız bir zehiriniz var. Bu zehir sizi sıkıyor, yoruyor ve zaten son demlerindesiniz aslında. Bu arada geçmişle alakalı akan tarafınızda görünüyor ki ha, dert ettiğiniz bir konu büyük çenede bir sıkıntı. Çok akmayacak arkadaşlar ama belli ki geçmişle mücadele ettiğiniz bir şeyin peşindesiniz. Kolay kolay da bu işin acısı çıkmamış üstünüzden. Yani etkisi çıkmamış diyelim ya da. Evet, şöyle akmaya devam edecek. Şimdi başka da akmayacak zaten. Bakalım ne diyor. İki kişisiniz ve bu iki kişinin e, valla açan kanatlarınız çıkmış. E, iki insanın S harfindeki özellikle birisinin olduğunu da görüyorum. E, diyebilirim ki birbirinizin üstüne çıkmışsınız ama devriliyorsunuz. Yani iki tarafta ayakları üstüne net basıyor diyemiyorum. E, çetreferli bir yol var önünüzde. E, bu demektir ki uğraştığınız bir konu var ve bu konuyla alakalı da yalnız bir, bir kişi bir ağacın ağaç dilek dilemek gibi. Hani böyle gidersin bir çıfıt bağlarsın ağaca. Gönlünden geçirdiğin dileğin olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de burada sadece ee, yumurtlayan tavuk da oturmuş. Ay bayağı sizin aslında yüreğinizdeki bugün uğraştığınız işin S harfindeki iş, kişi, olay sizce neyse artık. Bu kişiyle alakalı diyor ki hayatının e, diyebilirim ki Tekme atacaksınız. Sizi negatifle etkilemeye çalışan bir insanı resmen kendinizi uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Bir dilek dilemişsiniz. Bunun olması için gerçekten çabalamışsınız ve engelleyen bir insan var. Hayatınızdan hızlı bir şekilde etkileyerek, yani sizi etkilediği için negatif anlamda uzaklaştırmaya çabalıyorsunuz. üç rakamı çıkmış, vadesi üç zamanla alakalı çıkmak demektir bu. Yani üç vakte kadardır Türkçesi. Klasik bir falda olmuş olsun. <laughs> Ee, şimdi şöyle ki hayatınızda şu az önce akmalara doyamayan, bakın hep bir dal var. Dala konmuş bir horoz, bir kuş, bir haber beklentiniz var. Ben sizin yüreğinizden geçirdiğiniz konuyla alakalı e, hakikaten nasıl yapacağım, nasıl halledeceğim dediğiniz bir durum içerisindesiniz. Gayet de netleşmiş bir halde önünüze emin adımlarla atacağınızdan kesin. Kararımı verdim, engellere karşı direneceğim diyorsunuz. Ve ben bu direnmeyi şöyle değerlendiriyorum. Her ne olursa olsun, bakın her ne olursa olsun, ne kadar sıkıntıda olursanız olun. Günün sonunda şöyle bir gerçek çıkıyor ortaya. Ben bu insan Z ya da N harfindeki bir insan, çünkü bu size bir şekilde kılçık olmaya çalışıyor ısrarla. E, kafama koydum yapacağım dediğiniz, inat ettiğiniz ya da kararlı olduğunuz bir görsel çok net çıkmış. Burada harika haber ne zaman gelir? Şuradaki dik duruşunuzla gelecek. dokuz rakamı var. Ee, aslında gelmiş ve bunu uygulama kararı vermişsiniz ki bundan sonrası sizin için daha kolay akacak diyebilirim. Ee, zorlandım Buket, çok zorlandım. S harfi baskın çıkıyor. O kişi kimse sizin en yakınınız bile olabilir neticede. Bir şekilde sizi yormuş ama. Ben bu yormayı ne zaman süreç e, geçmiş deseniz bana, bir sakinlik içerisinde ve boş konuşmalarla zaten bir süredir bir şeyleri beklediğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz daha sakinleşmiş e, çıkmışsınız. Bir şeyleri daha netleşme adına, netleştirme adına e, kesinlikle. <clears throat> Her şeyden önce şöyle bir gerçek var. E, silik olması hafife aldığınız hafifleştiği anlamına gelebilir. Yani siz artık birisini hayatınızdan ekarte ettiğiniz için bir sakinlik, zamanı belli olan bir konunun artık belirlenmesi. Şimdi imza süreçleriniz var ama Mart'ın sonundan sonra harekete geçeceğiz. Mart'tan sonra e, dediğiniz bir şey olduğunu görüyorum burada ben. Yani bariz derecede Mart ayının bitimi olarak veriyor. Yani diyemem ki size Ee, şimdi olacak bir şey bu. Hayır. Siz zaten bir şeyi başlatmak için Mart'ın sonunu bekliyor gibi çıkmışsınız. Şimdi öyle net e, ki şuradaki görsel. İmza atılacak, haksızlığa uğradığınız bir şeyin sonucunu bekleyeceksiniz. Gülen yüzler var. Bak Nisan'ın sonunda sizin bir müjde alışınız çıkmış. Nasıl yüzünüz gülüyor, nasıl içten gülmüşsünüz. Ve bu Nisan sonu olarak net göstermiş, biliyor musunuz? Yani arkadaşlar Nisan sonundan sonra Mayıs'ta bak şuradaki kalp çıkmış ya, düğün telaşınız var mı Mayıs ayında? Neyin telaşı bu? Çok güzel bir kalp var. Çok net bir kalbin yanında çıkmış bir sarılan insan görüyorum. Bir müjdeyi kutlama var. Aslında sizin dilekleriniz Nisan ayı işte. Beklediğiniz süreç tarih diyelim. Evet burada e, Mart sonunda başlayacak, Nisan ayını kapsayacak ama Mayıs ayı itibariyle de yeşeren fidanın büyümesi ve birbirinize anlaşma yapan insan birisiyle sarılan bir kişi şeklinde görünen durumlar, olaylarınızın olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani ben size şunu söylerim. E, oldukça netleşecek bir sürece içerisindesiniz. En azından ben bugünü değil de özellikle Mart'ı merak ediyordum zaten diyenlerinizin Mart itibariyle müjdeli haberlerin artık geldiğini söylemek mümkün. Hatta o kadar çok net ki bu e, görsel. Yani yolunuzun açıldığı bir döngüye giriyorsunuz artık, maşallah diyeceğiniz bir sürece giriyorsunuz artık. Bir şeyler sizin için netleşecek. Özellikle kutlama yapacak olduğunuz konuyla alakalı kendinizin, evliliğinizin, dileğinizin, yuvanızın artık burada size göre neyse tabii ki de rahatlıyor, yani rahatladım çok şükür dediğiniz günlere geliyorsunuz. Burada biraz ya sabır. Çünkü son demler. Hmm. Son demler arkadaşlar, ne kadar çok zorlasan da aslında bu son süreçleriniz gibi düşünebilirsiniz açıkçası. Şimdi şöyle bir gerçek var orada.
Arkadaşlar kalp çıkmış biliyor musunuz? Yani burada dallanmış fidan, kalbin üstünde bir insan, S harfiyle işini atlama, köklendiğiniz bir alan, dallanmış budaklanmış bir meselenin artık köküne gelmiş olmanızın rahatlığı var burada. Bak ne kadar açılmış artık falınızdaki o sıkıntı ettiğiniz. Ya insanoğlu e, bir an evvel istiyor, çabuk istiyor, hemen istiyor. Hepimizin çok sıkıntıları oluyor ve yorulduğumuz için artık bitse ya, ne olur bitse ya diye kendimizi yıpratıyoruz. Ama burada şu var ki çok büyük oranda rahatlama döngünüz, dileğinizin gerçekleşmesi, artık huzura varmak gibi bir durum söz konusu. Yani ben şunu söyleyebilirim size. E, rahatlamanın, rahata ermenin bir zamanı gelmiş artık. Yüzdüm kuyruğuna geldim. İşle ilgili hayalleriniz var yalnız. E, bunu da özellikle e, bu yaz döngüsüyle ilgili e, niyetlenmişsiniz gibisiniz. Yani sanki bu yaz şunu şunu yapacağım, bir de böyle yapacağım. Ha bunu şimdi para vermeniz gerektiği için de belki ben iş tarafında görüyorum. Evinizin camını yenileyeceksinizdir ama parayı ek iş yaparak kazanacaksınızdır. Hani böyle sanki biraz şey var gibi. Hmm. Aşk hayatınızla ilgili kalbiniz var. Ya ben sizi evlendiririm de siz bana kızarsınız bir de. <laughs> Evli arkadaşlarım da e, yuvasındaki huzuru simgeler bu güzellik. Ben size söyleyeyim. Allah herkesi yuvasında huzurlu etsin. Her şeyin önemlisi bu. O yüzden derim ki ben size e, kesinlikle şöyle bir şey var. E, herkesin huzurlu olduğu bir yuva görünüyor. Burada huzurlu olduğunuzu görüyorum ve herkesin bir şekilde kendi yuvasında evladıyla tek başına yaşayan, sonuçta kendi hayatını kuran bir sürü insan var. E, onlar da şöyle değerlendirsin. Ben huzurluyum, evet, bulunduğum alandan rahatladım artık dediğinizi e, düşünebilirsiniz diye biliyorum. E, net işle ilgili güzel bir anahtar ve e, çözeceğiniz bir mesele. Hane içerisinde artık olayların daha sükunete gitmesi göz üstünüzde ama e, şey, çok takıldığınız bir durum yok açıkçası. Yani birileri gözünüzün üstünde olması e, enerji açısından söylüyorum. E, negatif etkiliyor diyemem.
Ben görebildiklerimi aktardım arkadaşlar. Bakalım kartlarla bir de dileklerinizi dileyin şimdi. Neler söyleyecek burası bana. İş yerinde sen güçlüsün, sıkıntı ettiğin konuları aşmışsın, kendinden de eminsin, kimseye de artık eyvallahın yok çünkü işinden eminsin, kalitenden eminsin gibi düşünebilirsin. Yani o sıkıntı ettiğin konuların üstesinden geldiğin çıkmış. Hane içerisinde güzel kupa başlangıçları var. Yani beş duyu organına hitap edebilecek, seni mutlu edebilecek, aldığın haberlerle keyifli olabileceğin ki mücadele ettiğin konuların da sonucunu alabileceğin anlamına gelir. Kupa ası olduğu için başlangıç, haber, müjde. Şimdi e, evliliğinizle ilgili iki kart geldiyse vardır bir sebebi. Maddi mücadele verdiğin bir ha, e, savaş içerisindeydin ama e, gelecek vaat ediyor. Umut ettiğin bir konuda net bir şekilde yarınlarına kavuşursun, ulaşırsın. Yarınların sana e, bu müjdeli günleri verir. E, güzel bir başlangıç. Yani ben e, mutlu olur muyum? Olursun. Sen huzurlu bir evlilik yaşar mısın? Yaşarsın diyebileceğin bir sürecin olduğunu gösteriyor burası çok da güzel bir şekilde. O yüzden her neyse bana yeni başladım da ben acaba geleceğimiz hani ciddiyete gider mi bu ilişki var ama birisi çok da kısmetim olur mu bu insan benim olur diyor. Bu senin diyor e, kesinlikle karşılığını alabileceğin bir evliliğin olur senin burada diyor aslında. Demiş burası bana. Sadece görebildiklerimi aktardım arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum her birinize. Sayenizde buradayım. Burada olmaya sayenizde devam edebiliyorum. Benim için çok kıymetli öneri, ele, e, yani eleştiri, tavsiye, destek. Sonuçta ben e, bu e, sizlerin desteklemesiyle bugünlere gelebildim. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Dileklerinizi bilmiyorum. İnsanoğlu o kadar çok enteresan bir hal alır oldu ki neye duyacağımıza, neye şaşıracağımıza, neye üzüleceğimize, neye sevineceğimize artık bunlar çok karıştı. O yüzden Rabbim hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Size zarar vermiş insanların da gerçekten beddua ederek bir yere varamıyoruz arkadaşlar. İlahi adaleti teslim edin. Er geç tecelli edecek. Er geç. Çünkü Rabbim zamanını bilir. Karşı taraf ne zaman ders alacaksa o zaman sınar. Sen de böyle beklersin beklersin de sonrasında da duyarsın. Kimsenin yaptığı yanına kar falan kalmıyor. İçinizi gerçekten bu anlamda ferah tutun. Rabbim e, siz kendi gönlünüzden hak ettiklerinizi vermeyi bir an önce atlatmayı nasip etsin diyorum. Yeter ki sağlığınız izin versin. Çünkü geçecek. Çünkü sağlıkla sınanmayalım, kalan halloluyor. Olmaz diyoruz da oluyor arkadaşlar. Umudumuz azalıyor ama oluyor. O yüzden diyorum ki ben, siz sağlığınıza şükredin. Kalan hallolacak. Akışta kalmak lazım. Ya sabır. Bugünlük benden bu kadar. Herkesin haftası güzel inşallah geçmiştir. İyi dinlenelim. Haftaya sıkı başlayacağız yine. Hayat çok hızlı ilerliyor çünkü.
Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.